Bırakın gelecekteki cehennemi, şu anda insanların çok büyük bir kısmı kendi cehenneminde yaşıyor. Niye? Çünkü üzülüyor, sıkılıyor, bunalıyor, yanıyor, depresyona giriyor. Sebep? Sebep son derece basit. Çeşitli şartlanmalar yoluyla sizde belli kabuller oluşmuş. İlla bu böyle olmalı. Niye böyle olmadı? Ama niye böyle yapmadın? Niye böyle yaptı? Ya bunları kafanıza takarsanız hiçbir zaman huzur bulamazsınız. İnsanları olduğu gibi kabul edin. O insan öyle yaptıysa yaptı. Sonucunda kendisi yaşayacak. Zarar verici birisi ise zararı ortadan kaldırmak için ne gerekiyorsa yapılır. Ama bunu kafanıza takmayın. İnsanlar sizin istediğiniz gibi yaşamak mecburiyetinde değil. Sizin anlayışınıza, değerlerinize göre o öyle olmalı. Ama karşınızdakine göre öyle değil. O zaman karşınızdakine müdahale etmeyi bırakın. Karşınızdakini eleştirmeyi bırakın. Karşınızdakini olduğu gibi kabullenin. Hoşgörü olursa huzur gelir. Hoşgörüsüz yaşarsanız kimseye bir şey yapmazsınız. Kendi kendinizi eziyet edersiniz. Çünkü siz bütün kavganızı, bütün sıkıntılarınızı kafanızda kendi dünyanızda yaşıyorsunuz. Ve o kızdığınız, kavga ettiğiniz insanların her biri gidiyor başka yerde keyif çatıyor. Siz gecenizin içine ediyorsunuz. Halbuki o gündüz orada neler yaşıyor? O gecede neler yaşıyor? Dolayısıyla kendi dünyanızda kendinize zulmetmekten vazgeçin ki huzur bulasınız.